Dostlarım günaydın. <laughs> Bugün sizinle beraber online derste bir gün geçireceğiz. Yaklaşık 3-4 gündür hiç ders çalışmıyorum ve aslında bunu kendim için de biraz motivasyon olması için çekmeye başlamak istedim. Çünkü çok saldım. Şimdi yemek yiyeceğim ama yemekten sonra muhtemelen bu oynatma listesini izlerim ve çap çözerim.
All I do is adore you all of the time. I like to. I like to.
Saat 11'de çalışmaya başladım aslında. 20 dakikadır çalışıyorum. Ama kayıt açmayı unutmuşum. O yüzden de size hemen sadece çabucak yaptıklarımı göstereyim. Sadece birkaç sayfa diziler baktım yani o kadar. Topu topu birkaç soru çözdüm. Banyo yaptım, geldim. Şu an saat 1 gibi. Biraz telefona da baktım yani vakit geçirdim biraz. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Ondan sonra derse otururum muhtemelen. Sonra da bakacağız. Ya bugün evden çıkmayacağım. Evdeyim yani hep. Bu yüzden bütün gün evde geçireceğiz. Benimki diğer videolar gibi pek hareketli, deli dolu bir gün olmayacak sanırım. <laughs> Şimdi saçlarımı kurutacağım. Geliyorum. Şimdi saat 2'ye yaklaşıyor bayağı. Bir tabak çorba içeyim diyorum ben. Ondan sonra da ders çalışalım. Evet. <laughs> Birazcık daha diziler çözeceğim. Yani birkaç sayfa daha çözeceğim. Ondan sonra ne çalışacağıma beraber bakarız. Ah, buz gibi dışarısı. Aşağı indim. Kedileri besledim. Kedilerim var. Onun dışında şu an saat 5.30 mu? Aynen 5.30'a yakın. Yani 5.30'a doğru geliyor. Mutfağı toplayacağım. Annem bugün mesaideydi. O yüzden 6'da çıkacak. Mutfağı biraz geç topladım yani toplayacağım. Bugün bir şeyler yaptım aslında. Bugün çok şey yapmadım açıkçası. Bilmiyorum. İlerleyen saatlerde belki yapabiliriz. Bu soğuklarda evinizin önüne akşam yediğiniz kemikleri çöpe atmak yerine kapınızın önüne koyabilirsiniz. Aynı zamanda da bir kap su. Hayvanlar bu soğukta hem yemek bulamıyorlar hem kalacak yer bulamıyorlar. En azından yemek bulabilsinler. Gerçekten bu konuda çok duyarlı davranmanızı istiyorum. Çünkü sokaklarda gerçekten çok hayvan var. Umarım bir kişi bile, yani benim bu dediğimi duyup bir kişi bile evinin önüne bir kap su, bir kap yemek koyar. Bu beni gerçekten çok mutlu eder.
All I would do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you.
Şu an saat 6'yı 20 geçiyor. Çay içeceğim. Çay içeceğim. Bu şekilde. Şu an böyle ilerliyoruz. Yemek yiyeceğim. Muhtemelen saat 9'dan sonra falan tamamen boş olurum. Gerçekten tamamen boş olurum. Saat 9'dan sonra da 12'ye kadar ders çalışabilirim. Şu an video kaç dakika oldu bilmiyorum. Eğer çok olduysa zaten buraları koymayacağım bile. Çünkü çok izlemiyorsunuz. Hatta bir önceki 7 dakikalık videoma bile ne kadar uzun yapmışsın diye yorumlar geldi. Hiç uzun değildi bence. Yani 17 maddeyi 7 dakika ayırmışım.
Hiç örnek vermeyip boş boş mu anlatsaydım yani gerçekten? Saçma geldi bana birazcık. Ama her türlü eleştiriye tabii ki açığım. EBA'da 12. sınıf tekrar testi diye böyle testler vardı. Her derste var. Matematiğin temel ve ileri düzey diye var. Şimdi çözüp hemen geliyorum. Kankiler selam. Ben bunu çözdüm. Üstüne bir de başka şeyler de çözdüm. Burada bayağı test var. Burada gerçekten bayağı test var. Ne kadar çok doğru olmasalar da burada bayağı bir test var. Evet. Aynen. Burada bayağı bir test var. Bunları çözdüm. 12,5. O yüzden bayağı bir şey çözme fırsatım oldu. Buraya da pek uğramadım açıkçası. Bu şekilde. Bugün kaç soru çözdüğümü hesaplayalım. 20, 30, 41, 61, 71, 81, 85, 95, 105, 129. Bu kadar ve üstüne bazı testleri bitirmedim. Hani şu şekilde yarım bıraktım. Mesela bu böyle çözülü ama burası boş falan. O yüzden onları saymayalım isterseniz. Onun dışında dizilerden de 30 soru çözdüm. Toplayınca ne kadar yapıyor? Bu kadar yapıyor. <laughs> Şimdi kaç söylediğimi unuttum, o yüzden buraya yazdım. Onun dışında bu kadar. Böyle bir gündü. Biyoloji çözmeyi sevdiğim için biraz fazla biyoloji çözüyorum açıkçası. Çünkü bayağı seviyorum ve kolay geliyor. Bunları EBA'da çıkardım. Dediğim gibi şimdi masamı toplayacağım. Ondan sonra bir tane kitabım var. Onu burada göstereyim. İse Frankenstein. 1700'lü yılları anlatıyor ama 1800'lü yıllarda yazılıyor. Yani yaklaşık 200 yıllık bir kitap aslında. Frankenstein yaklaşık 35 sayfa falan okudum. Bugün daha okumaya devam edeceğim. Kitap okuma alışkanlığımı bir nebze olsun biraz kazanmak istiyorum çünkü.
Kazanmak istiyorum. Kitap okumayı özledim çünkü biraz. Onun dışında günüm böyleydi. Bütün gün evdeydim. <laughs> Ev işi yapmadığıma inanmayanlar oluyor. Arkadaşlar ev işi yapıyorum gördünüz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Muhtemelen editinde çok zorlandım. <laughs> Şimdiden tahmin edebiliyorum yani zorlandığımı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani like atarsınız. Kanalıma da umarım abone olursunuz. Çünkü bu video muhtemelen şu an kanalda en çok emek verdiğim video olacak. Zaten 3 videom var Elif. Kendinize çok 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 iyi bakın.